Kendinle buluşmaya hazırsan kemerini sıkıca bağla çünkü yolculuk başladı bile. Deneyimlerin suyun bilgeliğiyle görünüre gelmesi ve suyun bilgeliğiyle şifa bulması ve bunun somuta gelmiş şekilde yaşama yerleştirilmesi ve bunları deneyiminde gözlemleme hali, olduğun hal.
Merhabalar, haftanın ikinci sabahından çok güzel bir sabah dersinden sonra, güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra şimdi ikinci ders için hazırlanacağım. İlk ders çok keyifliydi. Burak Ayhan'ın kalça mobilitesi dersine katıldım. Şu anda pratiğin üzerimde yarattığı etkilerle birlikte birazcık kendi kendime vakit geçirmeye çalışıyorum. Çok keyifli bir alandayız. Kuş sesleri içerisinde, doğa içerisinde ve hep birlikte pratik yaparak çok güzel hisler, çok güzel duygular deneyimliyoruz. En kısa zamanda bu kamp deneyimini sizinle yaşamanızı çok isterim. Video çekerek aktarmaya çalışacağım. Şimdilik deneyimlerimden bu sabahtan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.
Şimdi bu derste biraz zerafetle hareket edeceğiz. Çünkü dans zerafet gerektirir biliyorsunuz. Bakalım hepimizin kendi dansı, onu da söylemek lazım. Hiçbirimiz birbiri başkası gibi dans etmek zorunda değil. Senin kendi dansın en güzel dans. O da en güzel dans. İşte içimizde kendi zerafetimizi bulacağız. Düşündüğümüz bir dansı değil, olması gerektiğine inandığımız bir dansı değil, içimizden gelip gelen dans yapacağımız bir
Dondurmanın tadını birazcık anlatmak ister misiniz lezzetinden?
Derin sen de gül. Bak.
<laughs>
Dondurmayı yediğin süre boyunca çekeyim mi Meltem?
Önce şöyle bir içeceklerle yan yana gelelim. Eminim harikadır tadı. Bakayım. Şimdi.
Dondurma bahane.
Dur şunu ver.
Aynen.
Bu cennet gibi bir şey ya. <laughs> Gerçekten bak.
Cihazı da en son festivalde kullandım.
İnanılmaz lezzetli. Çok güzel. Wow.
İyi çalışıyor hala.
Herkese tavsiye ederim. Efsane bir tadı var. Gerçekten çok güzel. Teşekkür ederim.
Bir arada olmak ve bu bir aradalığı farklı pencerelerden yansıtmak, her şeyin içindeki o gerçek alana temas ederek günü ve yaşamı şekillendirmek bu sürecin bendeki yansımalarıydı.
Bir insan figürü hayal et. Bu insan figürü bir cansız manken de olabilir, bildiğin biri de olabilir. Karşında hayal ettiğinizde karşında oturan ama sana bakmayan bir figür gözünün önünde canlanır. Bu figüre şöyle bir bak, bir kimliği olmak zorunda değil, cinsiyeti olmak zorunda değil, TC kimlik numarası olmak zorunda değil, sadece orada duran, ne olduğu belirsiz bir şey. Ve şimdi ona birkaç özellik yükleyeceğiz, Matrix'teki gibi. Ama tabii o kadar havalı özellikler yüklemeyeceğiz.
Her katmanda olan gölge yanlar ve asıl olması gerekenler, gerçekleştirilebilecek oluşlar, belki yeni tanışılıp buluşulan karşılaşmalar ve bu sürecin idrak aşaması sanırım yoldaki en büyülü alan. Yaşamın her rengini duyumsayarak ben dediklerin ve senin içindeki her bir parçanın karşında durması, olmuş olan, olabilecek olan ve olanın tam olarak görülmesi ve bunlarla birlikte nefes nefese yaşanan ve yaşatılan döngünün gözlemcisi, yolcusu. Neye ihtiyacın varsa onunla karşılaşma anı, sağında, solunda, önünde, arkanda, sevdiğin insanlarla birlikte olma ve bunlara sahip çıkma, istediğin değerler üzerine derinleşme, ruhsal kontrolün artmasına ve derindeki manayı ortaya çıkarmak için değerlerine sahip çıkabilmek, pratikte olmak ve bu uğurda çaba göstermek çok kıymetli.
Kendinle buluşmak ve bunun için çabalamak aslında <laughs> bir meydan okuma. Niteliklerin doğasını bilmek ve bunu bedeninde ve zihninde ve karşında gözlemleyerek katman katman kendini izlemek. Ve en sonunda içeride seni açmış kollarını bekleyen çocukla çokça zaman geçirmek.
Bugün kampın son gününe geldik. İçinden geçtiğim deneyimi kelimelerle gerçekten anlatmak isterim ama sanırım kelimelerim yetersiz kalır. Benim için inanılmaz dönüştürücü ve çok keyifli bir süreç oldu. Gerçekten bu kampı festival tadında bir kamptı ama benim için çok da farklı farkındalıkların açılmasına sebep oldu. Çok keyifli bir süreç oldu benim için. Sabah çok güzel bir çalışmadan çıktım yine. Bu tarz çalışmaların içinde olmak, o herkesle birlikte o birlik hissini hissetmek, o bütünlüğü hissetmek çok keyifli, çok özel bir deneyim. Herkesin böyle bir kamp deneyimi olsun gerçekten çok isterim. Çünkü bu tarz çalışmaların içerisinde bir arada olduğun zaman karşındaki insanlarla aynı havayı soluyup, aynı düşüncelere sahip olup, belki farklı düşüncelere sahip olsan da ortak bir alanda birleşmenin verdiği mutluluk inanılmaz doyumlu ve inanılmaz keyifli. Benim için çok güzel, çok dönüştürücü ve çok keyifli bir kamp oluyor. Bugün son gün kampın. Kampın son gününde sabahki ilk dersimiz yine Burcu'yla, Burcu Sevgi Genç'le oldu. Çok güzel bir çalışma yaptık. Kalp savaşçısı ve kalbimize farklı hissetmemize, farklı bir açıdan bakmamıza, kendi içimizdeki o güzel çocukla buluşmamıza vesile oldu. Çok keyifliydi, çok güzeldi. Daha sonrasında kahvaltımı yaptım. Şimdi bu videoyu çekmek için buraya geldim. Bu tarz çalışmalarda ya bu tarz etkinlik alanlarında insan bazen kendini farklı enerjilerle bir arada hissedip aslında kendini görme şansı oluyor. Kendini görebildiğin zaman ne yapman gerektiğini ya da ne yapmaman gerektiğiyle ilgili feyz alıyorsun, ilham alıyorsun. O yüzden bu tarz çalışmalar ve bu tarz kamplar çok kıymetli ve çok keyifli. İnsanlar gördüğü şeylerden gerçekten ya ilham alıyor ya da yapmaması gereken şeyleri görüyor ve ibret alıyor. Dolayısıyla Bu tarz dönüştürücü kampları herkese gerçekten çok şiddetle tavsiye ederim. Umarım yakın zamanda ben de böyle bir kamp deneyimiyle sizlere duyuruyor olacağım. Böyle bugünlük bu kadar. İçimden dökülenler, kalbimden dökülenler şimdilik bu kadar. Başka bir kampta, başka bir etkinlikte, başka türlü çalışmalarda mutlaka tekrardan görüşüyor olacağız zaten. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ve son söz, dönüşümün başlangıcı karar vermekten geçer. Merkezde sabitlenerek daireni ve alanını genişletmek, niyetlerinin bir hareket başlatması, bu aynı durgun bir suya atılan taş ve onun dalgalanarak bir dalga ve başka bir dalga ve başka bir dalga yaratarak büyümesi, genişlemesi ve yönünü belirlemesine olanak tanır. Kendi dönüşümünü başlatmak, tırtıldan kelebeğe dönüşmek için sadece kendinin farkına vardığın bir sürecin başlangıcına kendini davet etmeye hazır mısın?